Hiç farkında olmasak da ATM'den para çekmek, hava tahmini öğrenmek ya da televizyon izlemek gibi gündelik işlerimizin birçoğunu uydular aracılığıyla yapabiliyoruz. Ancak uyduların bir de askeri boyutu var. Birliklerle iletişim kuruyor, istihbarat topluyor ve silahlara hedeflerini gösteriyorlar. Güdümlü füzeler ve füze savunma sistemleri uydulardan gelen bilgilerle hareket ediyor. İnsansız hava araçları, savaş gemileri ve karadaki birlikler de uydulardan aldıkları bilgiler doğrultusunda silahlı çatışmaya giriyor. Son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte uydulara olan ihtiyaç arttı. Bu durum uyduların önemini de kritik seviyeye yükseltti. Geldiğimiz noktada süper güçler artık olası bir savaş durumunda ellerindeki uyduları korumak ve düşman uyduları yok etmek için silahlar geliştiriyor. Hatta bu konu o kadar önemli görülüyor ki İngiliz Hava Kuvvetleri Komutanı Mike Winton 2021 yılı başında verdiği bir demeçte gelecek savaş uzayda başlamayabilir ama hiç şüphem yok ki çok hızlı bir şekilde uzaya taşınabilir ve hatta uzayda kazanılır veya kaybedilebilir dedi. Aslında uydular ilk olarak zaten askeri alanda kullanılmıştı. Soğuk Savaş döneminde uzay yarışı yaşanıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Eisenhower 1955 yılında istihbarat uydusu programını başlattı. Böylece uzay yarışı yeni bir boyut kazanmıştı. Bu alanda ilk kez 1958 yılında Skor uydusu yörüngeye yerleştirildi. Birçok başarısız girişimin ardından 1960 yılında Korona uydusu daha önce bilinmeyen 64 Sovyet hava üssünün varlığını tespit etti. Zaman içerisinde kullanılan teknolojiler aşamalı olarak geliştirildi. 1961 yılında Korona, Sovyetlerin kıtalar arası balistik füzelerinin sanılandan daha az olduğunu müjdeledi. Sovyetler de 1962 yılında Zenit 2 ile Korona'ya cevap verdi. Ancak Sovyetlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne bu alanda yetişmesi 10 yılı buldu. Deneysel çalışmalara paralel olarak 1962 yılında ilk askeri uydu programı olan IDCSP başlatıldı. 1967 yılında Vietnam Savaşı sırasında Vietnam'dan gelen bilgiler Hawaii'ye IDCSP uydularından biriyle derlenip bir diğeriyle Hawaii'den Washington'daki komuta kontrol birimlerine aktarıldı. Bu, askeri uyduların gerçek bir savaş ortamında ilk kullanımıydı. Askeri uzay sistemlerinin yoğunlukla kullanıldığı ilk silahlı çatışmaysa Körfez Savaşı oldu. Bu savaşta Batı dünyasına ait 60 adet askeri uydu doğrudan görev aldı. Batılı güçler daha sonra Afganistan ve Irak Savaşı'nda da uydulardan kapsamlı bir şekilde yararlanmaya devam etti. Son olarak Kuzey Kore Başkanı Kim Jong-un'un gizli planı uydu fotoğraflarıyla deşifre oldu. Güney Kore sınırına fazlasıyla yakın bir bölgede kurulan Yongbong-ni askeri tesislerinin üzerinde duran uydunun gönderdiği fotoğraflarda Kim Jong-un'un ilgili bölgeyi sürpriz bir şekilde yeniden saldırı için dizayn ettiği tespit edildi.
Günümüzde uzayda 360 civarında askeri uydu bulunduğu tahmin ediliyor. Askeri uyduları kullanan ilk ülke olan Amerika Birleşik Devletleri'nin 159 askeri uydusu var. Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren askeri uydu sektörünün her yıl %10 düzeyinde büyüyerek 2023'te 30 milyar doları aşması bekleniyor. Uydu programına 1960'larda Sovyetler Birliği döneminde başlayan Rusya ise bugün 74 askeri uyduya sahip. Rusya'nın son askeri uzay aracı Kosmos 2524 Elint elektronik istihbarat uydusu 2017 yılında fırlatıldı. Bu uydu düşman kuvvetlerin telsiz sinyallerini tespit etmek ve istihbarat toplamak amacıyla kullanılıyor. 1950'lerden bu yana askeri uydu programları yürüten Çin'in de 68 askeri uydusu bulunuyor. Çin son olarak 2017 yılının Kasım ayında Yaogan 30D, 30E ve 30F uydularını uzaya yolladı. Deneysel nitelikte olduğu açıklanan uydular istihbarat toplamak amacıyla kullanılıyor. Yaogan uydularının benzerine oranla daha küçük olduğu ve daha gelişmiş sensörler kullandığı söyleniliyor. Fransa, İngiltere, Almanya, İsrail ve Japonya'da az sayıda askeri uyduya sahip ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye'nin de askeri uyduları mevcut. Göktürk 1 ve Göktürk 2 uyduları optik kameralarıyla hem sivil hem de askeri uygulamalar için yüksek çözünürlüklü uydu görüntüleri sağlıyor. Gelişen teknolojiyle birlikte güdümlü füzeler, füze savunma sistemleri, insansız hava araçları, savaş gemileri ve kara birlikleri de uydulardan aldıkları bilgiler doğrultusunda hareket ediyor. Uzaydaki uyduların artan askeri önemi silahlı mücadelenin uzaya sıçramasına yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin'in başını çektiği süper güçler uydu sayısının hızla arttığı uzayı kontrol edebilmek adına bir yarışa başladı. Amerika Birleşik Devletleri Aralık 2019'da Uzay Kuvvetleri Komutanlığı'nı kurarak 1947'den bu yana ilk kez yeni bir silahlı hizmet branşı açtı. Özellikle Rusya ve Çin de uzay faaliyetlerine son dönemde hız verdi. Uzaydaki kontrolü ele geçirmek bu ülkeler açısından büyük önem taşıyor. Çünkü dünyadaki iletişim sistemleri, bu sistemlerle iç içe olan ekonomi ve günlük aktivitelerin çoğu uydulara bağlı. Bu yüzden bu üç ülke kendi uydularını korumak ve düşman uydularını etkisiz hale getirebilmek için sayısız araştırma yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal İstihbarat Ofisi tarafından yayınlanan 2018 tarihli rapora göre Rusya ya da Çin'le yaşanacak olası bir çatışmada hedeflerden biri de Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin uydu sistemleri olacak. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratına göre Rusya ve Çin'in uyduları imha etmeye yönelik sistemleri birkaç yıl içerisinde operasyonel beceriye ulaşacak. Rapora göre bu alanda uzman askeri birimler oluşturan Çin, karadan fırlatılan füzelerle uyduları vurabilecek. Amerikalı yetkililere göre Ruslar da benzer silahlar geliştiriyor. Her iki ülkede karadan fırlatılan füzelerin yanı sıra optik sensörleri kör ederek uyduları kullanılmaz hale getiren yönlendirilmiş enerji silahları da geliştiriyor.
Özellikle 15 yıl kadar önce henüz uzay silahları gibi bir tehdidin söz konusu olmadığı dönemde fırlatılmış, dolayısıyla da herhangi bir savunma sistemi olmayan uyduların nasıl korunacağı konusu Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi kaygılar uyandırıyor. Tahmin edilebileceği gibi saatte binlerce kilometre hızla ilerleyen bir uyduyu yörüngesinden çıkarmak kolay bir iş değil. Temel itibariyle bu iş bir mermiyi yüzlerce kilometre öteden bir başka mermiyle vurmak gibi. Fütüristik görünen bu teknoloji aslında yeni bir kavram değil. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı 1991 yılında Amerika Birleşik Devletleri de Sovyetler Birliği de bu uydu savunma sistemlerini test etmekteydi. Ronald Reagan'ın Yıldız Savaşları projesi de bu teknolojiye dayanıyordu. Sovyetler Birliği bu yolda insanlı ve silahlı kamikaze uydulara dek her şeyi denedi. Planları yörüngedeki düşman uydusuna yaklaşmak ve gerçekleştirilen intihar saldırısıyla her iki uyduyu birden ortadan kaldırmaktı. 2007 yılına dek bu savaş Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaydı. Sadece bu iki ülke füze saldırısıyla düşman uydularını imha etme becerisine sahipti. 2007 yılında Çin'in kendi meteoroloji uydularından birini başarıyla vurmasıyla birlikte durum aniden değişti. Çinlilerin gerçekleştirdiği test 1600 parçanın uzaya yayılmasına yol açtı. Onlarca yıl daha yörüngede dolaşması beklenen bu uzay çöpleri uzaya çıkmaya niyetli herkes açısından ciddi bir problem oluşturuyor. Öyle ki Uluslararası Uzay İstasyonu yıllardır korkunç hasara yol açabilecek bu çöplerden kaçabilmek için zorlu manevralar yapıp duruyor. Bir vida ya da somun büyüklüğündeki bir parçanın saatte 25.000 km hızla yörüngedeki bir araca çarpması bir anda binlerce parçanın ortaya yayılmasına yol açabilir. Bu da yeni çarpışmalara zemin hazırlar. Bu tür bir çarpışma sonrası ortaya çıkacak kontrolsüz domino etkisi yüzlerce uyduyu devre dışı bırakarak on yıllar boyunca yörüngeye ulaşmamıza engel olabilir. Buna rağmen Çin kendi uydusunu isteyerek vurdu. Yörüngedeki düzeni bozma pahasına gerçekleştirilen bu test, dünyanın en güçlü ordularının uzayda hakimiyet kurmak için göze alabileceklerinin boyutunu gözler önüne seriyor. Mesaj netti. Uzaydaki silahlanma yarışının yeni aşaması başlamıştı. Bu yeni aşamada pek çok ülke faal halde. Örneğin Çin, robotik kollarla donatılmış en az bir uydu fırlatmış durumda. Çinliler bunun uzay istasyonunda kullanmak istedikleri robotik kolun bir prototipi olduğunu savunsa da bu kolun bir başka uyduyu yörüngeden çıkarabileceği, bir uydunun üzerindeki enstrümanları sökebileceği ve kullanamaz hale getirebileceği biliniyor. Çin'in robot pençesinin yörüngede en az bir başarılı uydu yakalama işlemini gerçekleştirmiş olması Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'yı oldukça kaygılandırmış durumda. Uydu, Çin hükümeti tarafından bilimsel deneysel uydular programının bir parçası olarak tanımlanıyor. Ancak pençe teknolojisinin farklı amaçlarla kullanılabilecek oluşu Amerika Birleşik Devletleri askeri çevrelerinde paranoya oluşturmak için yeterli oldu. Çin, 2013 yılında da dünyanın manyetosfer tabakasını incelemeyi amaçladığını iddia ettiği bir roket fırlattı. Ancak Pentagon'a göre bu araştırma sırasında yörüngeye herhangi bir şey yerleştirilmedi.
Pentagon sözcüsü Yarbay Monica Matush, uçuşu dikkatle takip ettik ancak yörüngeye herhangi bir şeyin yerleştirildiğine tanık olmadık açıklamasını yaptı. Bu konuda Çin yalnız değil. Şüpheli Rus uzay araçlarının faaliyetleri de son dönemde uluslararası çevrelerde epey kaygı uyandırmış halde. Rus uydularından biri şu anda işlevsiz haldeki fırlatma aracına ondan fazla kez yaklaşma girişiminde bulundu. Bu şüpheli faaliyet herhangi bir askeri uzman tarafından rahatlıkla yaklaşma testi olarak nitelenebilir. Bu denemelerin birinde uydu bilinçli bir şekilde bir üst kademe rokete çarparak yörüngesini değiştirdi. Bu durumun askeri yetkilileri rahatsız etme nedenleri ortada. Aynı şekilde bir başka uyduya da çarparak yörüngeden rahatlıkla çıkarabilir. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Çin ve Rusya'yı saldırı uyduları ve lazer sistemleri geliştirmekle suçluyor. Amerikan Savunma İstihbarat Teşkilatı DIA, 2019 tarihli raporunda Çin'in 2020 yılına kadar düşük dünya yörüngesindeki uyduları vurabilecek ve 2020'lerin ortalarında sabit yörüngedeki hedefleri vurabilecek bir karasal lazer konuşlandırdığını tahmin ettiklerini duyurdu. Yine aynı yıl Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bulunan gizli bir lazer tabanlı anti-uydu sisteminin ilk fotoğraflarının ortaya çıktığına dair haberler dünya basında yer aldı. Bazı askeri uzmanlar yayınlanan gizli üs görüntülerini yorumlarken Çin'in yörünge gibi bazı bilgileri elde etmesi halinde 5 farklı noktadan uyduları lazer silahları ile vurabileceğini dile getirdi. Temmuz 2020'de ise İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı yörüngedeki uyduları hedeflemek için kullanabilecek silah benzeri bir mermiyi uzayda test etmekle suçladı. Ancak henüz ne Rusya ne de Çin yapılan suçlamaları kabul etmedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu alandaki çalışmaları Uzay Komutanlığı tarafından yürütülüyor. Alınan önlemler çerçevesinde geliştirilen sistemlerin başında X-37B geliyor. Rusya ve Çin uzun süredir Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi adı X-37B olan çok gizli bir uzay aracı aracılığıyla Çin uzay istasyonunu gözetlemekle suçluyor. Temel itibariyle uzay mekiğinin insansız versiyonu olan araç bir kamyonet kadar yük taşıyabiliyor. Ancak gerçekleştirilen 3 uçuş sırasında da ne taşındığı tam bir sır olarak saklandı. X-37B aracının maliyeti hakkında da kesinlikle bilgi verilmiyor. Birçok uzay ve havacılık uzmanı Amerika Birleşik Devletleri'nin bu aracı Çin uzay istasyonunu gözetlemek amacıyla kullandığına inanıyor. X-37B, Amerika Birleşik Devletleri'nin uydu savaşlarındaki tek silahı değil. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın Ar-Ge birimi olan DARPA, Phoenix projesi üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Programın amacı robotik kollar aracılığıyla hasarlı uyduları onarmak. Ancak askeri açıdan bakıldığında bir uydu bir şey onarabiliyorsa bir şey de örneğin bir düşman uydusunu da parçalayabilir.
Amerika Birleşik Devletleri kendi uydusunu vurarak gövde gösterisi yapan Çin'in testine de Operation Burnt Frost adını verdiği kendi testiyle yanıt vererek yörüngedeki uydulardan birini Aegis Balistik Füze Koruma Sistemi denetiminde bir SM-3 füzesiyle başarıyla vurdu. Bu operasyonla Amerika Birleşik Devletleri son 30 yılda ilk kez bir uyduyu başarıyla imha etmiş oldu. Bundan kısa bir süre sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Çin, Soğuk Savaş döneminde Washington'la Moskova arasında kurulan meşhur kırmızı telefon benzeri bir doğrudan iletişim hattı kurmaya karar verdi. Bir nükleer savaş durumundaysa yeryüzündeki tüm iletişim sistemleri devre dışı kalacak. Amerika Birleşik Devletleri ordusuysa gelişmiş çok yüksek frekanslı uydular sayesinde kesintisiz iletişime devam edebilecek. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin yörüngede 6 adet gelişmiş çok yüksek frekanslı uydusu bulunuyor. 1980'lerde Amerika Birleşik Devletleri özellikle nükleer başlık taşıyan kıtalar arası balistik füzelere karşı Star Wars ve Excalibur isimli lazer silahlarını da içeren uzay savaşı projeleri üzerinde çalıştı. Ancak 1990'larda Sovyetler Birliği'nin çöküşü ve Soğuk Savaş'ın bitmesiyle bu projeler sonlandırıldı. Günümüzde uzayda savaşmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri lazer silahları geliştiriyorsa bile bu projelerin gizli tutulduğunu düşünebiliriz. Hali hazırda uzayda savaş, filmlerde izlediğimiz uzay gemileriyle yapılmıyor. Ancak yeni teknolojiler geliştirerek rakip devletlerin uydularını etkisiz hale getirmek üzere çalışmalar hızla devam ediyor. Gelecekte yeni nesil teknolojilerle belki de yıldız savaşları da gerçek olabilir.